Sayfa 72. 4. Bölüm. Nefesin mucizesi. Alan açın ve netlik kazanın. Doğru nefes almak, günlük yaşamda sakinlik, özgüven kontrolü için uzmanlaşılması gereken bir beceridir. Nefes, beyni karınla birleştirir ve stres ve kaygı hissetmeye yöneltebilen her şeyi fazla düşünmek yerine rahatlamanıza ve odağınızı korumanıza yardımcı olur. Sunum yapmak için bir odaya girdiğinizde özgüvenli olmanızın en iyi yolu birkaç derin nefes almaktır. Bir karar almanın en iyi yöntemi önce nefes almaktır. Uyumanın en iyi yolu önce bilinçli nefesler almaktır. Uyuyan bir bebeği ve ne kadar rahat nefes aldığını düşünün. Bir bebeğin karnı balon gibidir. Rahatça şişer ve iner. Biz yaşlandıkça nefesi kullanmak bu kadar rahat olmamaktadır. Gergin ya da baskı altında hissettiğimizde nefesimiz sıklaşır ve şiddetlenir. Daha çok göğsümüzden nefes alırız. Göğüsten nefes alırken yalnızca ciğerlerimizin kapasitesinin yaklaşık yarısını kullanırız. Karından nefes aldığımızda ise ciğerlerin tam kapasitesi kullanılır. Tam kapasiteyi kullanmak, hücrelerimizin, kaslarımızın ve organlarımızın oksijenle dolmasını sağlar. Nefes almak her gün düşünmeden yaptığımız bir şeydir. Otomatik bir alışkanlıktır. Her gün ortalama 17.000 nefes alırız. Bugün kaç nefesinizi fark ettiniz? Her an stres yönetimi için elimizin altında bulunan bir araç olsa da çoğu zaman nefesimizi fark etmeyiz. Hava temizse ciğerleriniz güçlenir, bedeniniz rahatlar, zihniniz huzurlu olur. Kendinize tam anlamıyla güvenirsiniz ve iyi hissedersiniz. İnsan bedeni inanılmaz biçimde uyumlu ve dirençlidir. Yemek yemeden haftalarca, su içmeden birkaç gün hayatta kalabiliriz. Ama hava olmazsa hayat yalnızca birkaç dakika sona erer. Nefes, beyninizin, sinir sisteminizin ve tüm iç organlarınızın en iyi şekilde çalışması için gereklidir. Oksijen, bedenin çalışması, kan dolaşımının toksinlerden arınması için ihtiyaç duyduğu son derece değerli ve önemli bir maddedir. Her derin nefeste cep telefonunuzu şarj etmek amacıyla güç kaynağına koymanız gibi bedeniniz de şarj olur. Kontrollü, bilinçli nefes rahatlamayı sağlar ve rahatlama tepkisinin ortaya çıkmasına yardımcı olur.
Tai Chi ve yoga gibi birçok disiplin uzun süre önce nefesin gücünü, nefesin zihin ve bedeni bir araya getirdiğini kabul etmiştir. Bugün doğru nefes almakla ilgili yapılan birçok bilimsel araştırma, bunun stres yönetimini sağladığını, sinir sistemini gevşeterek savaş ya da kaç tepkisini ortadan kaldırabileceğini, tansiyonu ve kaygı seviyesini düşürmeye yardımcı olabileceğini göstermiştir. Danışanlarımızı nefesleri konusunda çalışmaya teşvik için çamurlu su benzetmesi yapıyoruz. Bardağı beklettiğinizde çamur dibe çökecektir ve temiz su ortaya çıkacaktır. Gün içinde nefesinizi ayarlamaya zaman ayırdığınızda zihninizin çamuru çökecek, kendinize biraz zaman verecek, net, sakin ve özgüvenli düşüncelere sahip olacaksınızdır. Zihnimizin kapatma düğmesi yoktur ama ona bir şans verirsek yatışacaktır. Bardağı sallarsanız su bulanıklaşır ama eğer durup beklerseniz çamur dibe çöker ve su temiz hale gelir. Düzenli olarak nefesimize odaklanırsak zihnimizde de bu olur. Düşünceleriniz oturur ve önünüzdekini daha net görebilirsiniz. Bu da daha berrak düşünmeye, daha iyi karar almaya ve daha yaratıcı olmaya yönlendirebilir. Duygusal sağlığınız nefes alma biçiminizden etkilenir. Gergin ya da stresli olduğumuzda daha sık, derin olmayan nefesler alırız. Derin nefeslerle zihnin daha rahat, odaklı ve sakin hale gelmesi sağlanarak değişken durumu kontrol altına alınabilir. Yüksek teknolojiyle dolu, büyük başarıya odaklı, yoğun baskının olduğu modern hayatımızdan en iyi şekilde faydalanmak için stresimizi yönetmek ve azaltmak amacıyla gün içinde yapılacak yeniden ayarlamalarla aşırı stresin etkilerini tersine çevirmeliyiz. Duruşunuz da nefes alma şeklinizi etkiler. Diyafram, onu destekleyen karın kasları zayıfsa ya da karın bölgeniz içine çökmüşse genişleme işini yapamaz. Vücut doğal olarak bunu genellikle üst bedenden nefes alarak tam olarak ciğerleri doldurmadan telafi edecektir. Bu durumda da yarım ya da daha az nefeste sonuçlanır. Bir anlığına durun ve duruşunuzu kontrol edin. Doğal nefes mi alıyorsunuz yoksa bu duruş derin olmayan nefesler almanıza mı neden oluyor? Hepimiz zamanımızın çoğunu arabalarda, toplu taşıma araçlarında, işte, kanepede, yemekte oturarak geçiriyoruz.
Bu oturma halinin fazla olduğu modern hayat, rahatlığı düşünmemizi gerektiriyor. Bu nedenle en iyi nefesi destekleyen rahat ve uygun bir duruşa sahip olabiliriz. Sürekli nefesimizi engelleyen şeyler yapıyoruz. Bu kalıbı değiştirmek, ona biraz dikkat etmekten geçiyor. Başlamak için her gün bir nefese dikkat etmek kadar basit bir şey yapabiliriz. Gün boyunca nefesinizi yenilemeye zaman ayırmak net, sakin ve özgüvenli düşüncelerden yararlanmanızı sağlar. Yenileme. Nefesiniz için basit bir yenileme yapmak, derin nefes almayı istisna yerine kural yapmaya çalışırken yola çıkılacak harika bir nokta olabilir. Düzenli olarak yaptığınız bir şeyle nefesinizin arasında bağ kurmak, yeni bir alışkanlık edinmenize yardım edebilir. Bu şu fikirlerde olduğu kadar kolay uygulanabilir. Telefonunuzu şarja her taktığınızda derin bir nefes alın. Uyandıktan sonra yataktan kalkmadan önce 3 derin nefes alın. Ya da yatağa gittiğinizde uyumadan önce 5 derin nefes alın. Zamanla bu, üzerinizde artan bir etki bırakacak ve fark etmeksizin gün boyunca derin nefesler alıyor olacaksınız. Bu yenilemeler stres durumunuzu kontrol etmenize yardımcı olur. Sakin ve aklı başında hissetmenin temellerini atmanızı sağlar. Bedeninizi otomatik bir alışkanlık edinmesi için eğitmeye başlar. Derin nefes alıp aynı anda endişe duyamazsınız. Nefes alın. Bırakın endişe dışarı çıksın. Nefes alın. Bırakın sevgi ve önsezi içeri girsin. Sonia Choquette. Her gün bana nefesimi hatırlatması için günlük rutinleri kullanmayı seviyorum. Duşta, duş jelimi ne zaman kullansam derin bir nefes alıyorum ve gerçekten çiçek özlerinin aromasını fark ediyorum. Bunlar zihnime de iyi geliyor. İşteyken masamda durup bir derin nefes almamı hatırlatan çiçek özü yağım var. Gün içinde sadece şişeyi açmak ve bir ya da iki derin nefes almak daha derin, daha sık nefes almama yardımcı oluyor. Böylece nefes almak daha otomatik bir alışkanlık haline geliyor. Bunu siz de her gün kahve içerken ya da el kreminizi sürerken yapabilirsiniz. Shannah Kennedy. Günlerimizin yaklaşık %40'ını alışkanlıklar oluşturuyor. Bu nedenle iyi alışkanlıklarımızı ne kadar çok otomatik hale getirirsek, beynimiz bilgiyi işlemeye o kadar az ihtiyaç duyacak ve tutku duyduğumuz bir şeye en fazla değeri vermemizi sağlayacaktır. O halde trafikte sıkıştığınız bir sonraki sefer dişlerinizi ve direksiyonu sıkmak yerine birkaç derin nefes alın ve uzun uzun nefes vererek gerilimi azaltın.
Bu sizi bunaltan bir iş haline gelmemeli. Başta günde bir derin nefesle başlayın. Sonra kişisel stres yönetiminizin temellerini atın. Gergin nefes alma, göğüs kafesinden, nefesler, alışlar daha uzun, yukarıda tutulur, sık ve düzensiz. Rahat nefes alma, karından, nefes verişler daha uzun, karından nefes alınır, yumuşak ve akıcı. Nasıl? Rahatlamaya başlamanın en hızlı yolu bilinçli olarak iç çekmektir. Bu neredeyse gergin nefes alışverişinin tüm belirtilerini tersine çevirir. Derin nefes, sıkı göğüs kafesi kaslarının açılmasını sağlar. Yapabileceğiniz en çabuk meditasyona 3 oh çekme denir. Yalnızca 20 saniye kadar sürer. Çok yönlüdür ve elinizin altındadır. 3 oh çekiş. Sol elinizi karnınızın üzerine, sağ elinizi göğsünüze koyun. 3 yavaş, derin nefes alın. Sol elinizin yükselip alçaldığını hissedin ve nefes verirken oh çekin. Nefes alırken sağ elinizde neredeyse hiç kıpırdama olmamalı. Ciğerlerinizin oksijenle dolabilmesi için omurganızı uzatın ve düzleştirin. Derin nefes alın ve bu kez nefes verirken oh deyin. Bir derin nefes daha alın ve oh çekin. Tekrarlayın. Doğal biçimde nefes alıp verin. Derin bir nefes alın ve farkındalığınızı ana tekrar getirin. Ciğerlerinizin tam kapasitesini kullanarak nefes alıp vermenin nasıl hissettirdiğini fark edin. Kas gevşetmek için 1 dakikalık nefes alışverişi. Birkaç uzun, yavaş, derin nefes alın. Nefes alırken karnınızın yükseldiğini ve nefes verirken karnınızın indiğini hissedin. Şimdi omuzlarınıza odaklanın ve her nefes verişte bırakın. Omuzlarınız rahatlasın, gerginlik ortadan kalksın. Çenenize ve yüz kaslarınıza odaklanın ve her nefes verişte bırakın. Çeneniz ve yüz kaslarınız yumuşayıp rahatlasın. Bunlar elinizin altında olan ve uygulaması kolay basit yöntemlerdir. Nefes, gerçek, özgün halinize dönmenizi sağlar. Beyninizin yavaşlamasına yardımcı olur ve böylece bir anlığına kontrolü ele geçirip hayatın monotonluğundan çıkmanızı sağlar. Derin nefes almak, gün boyunca sakin ve bir şeye odaklanmış kalmanın harika bir yoludur. Başarmak için küçük adımlar atmak önemlidir.
Bir derin nefes, hiç derin nefes almamaktan iyidir. Gün boyunca biraz durup sizin için en uygun olan nefes tetikleyiciyi hayatınıza dahil edin. Inspire. İngilizce'de inspire kelimesinin ilk anlamı nefes almak, havayı ciğerlere çekmek, soluk almaktır. İkinci, ruhsal ve duygusal olarak ilham vermek ya da ilham olmaktır. Üçüncü, etkileyici bir ilham, yaratıcı düşünce ya da eylem için bir uyarıcıdır. Inspiration, ilham kelimesinin sözlükteki ilk anlamının nefes almakla ilgili olması şaşırtıcı değil mi? Ama ne kadar yerinde. Bu kelimenin tanımlarının nefes almak ve sonra da yaratıcılığı tetiklemek anlamına gelmesi ne kadar ilginç. Özet. Nefesimiz bedelsizdir ve elimizin altındadır. Tam anlamıyla kullanmak için ona yalnızca dikkatimizi vermemiz gerekir. Nefes, zihnimizi ve bedenimizi sakinleştirir. Günde bir derin nefes almak, hiç almamaktan iyidir. Stresinizi yönetmek ve sakin hissetmek için zamanla programınıza daha fazla nefes alma koyun. Rahat ve düzgün bir duruş en iyi şekilde nefes almayı destekler. Derin nefes almak için arabanızın, masanızın, yemek masalarının ve bekleme salonlarının ergonomisine bakın ve engelleri kaldırın. Arabadayken, duş yaparken ya da dişlerinizi fırçalarken nefes almayı bilinçli bir alışkanlığa dönüştürün. Nefes alışverişinizi değiştirmek hızla ruh halinizi değiştirir. İyi nefes alışkanlıkları geliştirmek enerjinizi artırır. Daha sağlıklı ve sakin olmanızı sağlar. Nefesinizle ruhsal durumunuzu değiştirme becerisine sahip olmak, kendinizi yönetebilme konusundaki özgüveninizi tetikler. Böylece istenmeyen ruh halleri, istenmeyen olmanın ötesine geçemez. Güçlü düşünceler. Nefes aldığımda paniği uzaklaştırıyorum. Ne kadar nefes alırsam o kadar mutluyum. Nefes aldığımda sakinim ve huzurluyum. Ne kadar nefes alırsam o kadar iyi hissediyorum. Nefesime odaklanmak beni rahatlatıyor ve sakinleştiriyor. Her gün derin nefesler alıyorum. Ben rahat bir insanım. Bilinçli nefesler alarak ruh halimi düzeltiyorum. Nefesim zihnimi ve bedenimi sakinleştiriyor. Rahatça ve doğal biçimde nefes alıyorum.